Sevgili seyirciler, İzmir Bayraklı sahilindeyiz. Ne diyorlar? Kafeler, lokantalar tıklım tıklım ağzına kadar dolu diyorlar. Bakın. Belki burası da doludur. Bakın sahilde bir kafe. Tıklım tıklım dolu görüyorsunuz. Oturacak yer kalmamış. Evet sevgili seyirciler. Ancak İzmir'in beş milyon nüfusu olduğunu bilmeyenler beyhude gazel okuyorlar. İzmir'de tüm kafeler, lokantalar ağzına kadar tıklım tıklım dolu olsa ne yazar? Hadi beş milyonun iki milyonu tıklım tıklım doldursun. üç milyon nüfustan ne haber? Geri kalıyor üç milyon. İncelemeden, farkına varmadan beyhude gazel okumayın. Lütfen. Ağzına kadar dolu deyip de bu insanları kandıramazsınız. Görünen köy kılavuz istemez. Sevgili seyirciler, hoşça kalın.